Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şurada gördüğünüz üzere tek bir ipimle tek sırada giden çok kolay bir model paylaşacağım. Bu modelimiz arkadaşlar birkaç tane yapmak isteyen arkadaşlar için çok ideal bir model. Kolay çünkü tek sırada tek iple ilerliyor. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Birazcık ipimi sardım ben. İlmeğimi oluşturarak başlıyorum. Şu şekilde ilmeğimi oluşturdum. Şimdi burada herhangi bir tığlamamın altından giriyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Bir tane kutucuk atladım. İkinci kutucuğumuzdan batıyorum. Önce bir kez, sonra 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Yaptığım trabzanın altından battım. Buradan aşağıya sık iğnelerle iniyorum arkadaşlar aşağıya doğru. 3, şöyle 4 tane sık iğne sığıyor. 5. sık iğnemizi trabzanımızla aynı olan kutucuğumuzun içerisinden batıyorum. Şöyle bir görüntü oluşturuyorum. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Bir kez baş aldım. Bir tane kutucuk atladım. İkinci kutucuğumuza batıyorum. Önce bir kez, sonra 2, 2 diyerek çıkıyorum. Burada bir tane zincir çekiyorum. Modelimin arka tarafını çeviriyorum şu şekilde. Burada bir örümcek yapıyorum. Yani çok büyük olmayacak. Buradan buraya kadar atlayabilecek bir örümcek. Baş almadan da burada yaptığım kirpiğime batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Burada yaptığım örümceğimin iki telini ilmeğimin altında bırakacak şekilde, bir telini de dışarıda bırakacak şekilde batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Battım yine aynı yerden. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Aynı yuvadan batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Aynı yuvadan battım. 4 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Yine aynı yuvadan batıyorum. 5 tane burada kirpik oluşturdum arkadaşlar. Şimdi burada yaptığım trabzanımın altından sık iğne ile giriyorum. Ve buradan aşağıya sık iğnelerle iniyorum. İlk sık iğnemle beraber 3, Şu şekilde dördüncü sık iğnemizi yaptım. Beşinciyi de yaptım. Altıncıyı trabzanın aynı olan kutumdan battım. 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Birazcık ipimi fazla sarayım. Bir kez doladım. Bir tane kutucuk atladım. İkinci kutucuğuma batıyorum. Önce bir kez, sonra 2, 2 şeklinde çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Yaptığım trabzanın altından batarak burada bir kirpik oluşturuyorum. Şimdi buradan aşağıya sık iğne ile iniyorum ilk etapta. Şöyle 5 tane sık iğne yaptım. İlk 4 yapmıştım. 5 de sığıyor. 5 de yapabilirsiniz. 6.yı kutucuğumun içerisinden battım. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Bir kez baş aldım. Bir tane kutucuk atladım. İkinci kutucuğuma battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 şeklinde çıktım. Bir tane zincir çekiyorum. Modelimin arka tarafını çeviriyorum. Burada bir tane örümcek yapıyorum. Yine çok geniş olmasın örümceğimiz. Doldurmakta zorlanmayalım. Burada yaptığım bir önceki kirpiğime baş almadan batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Buradan battım, 2 telini aldım örümceğimin, bir teli aşağıda kaldı. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Baş almadan battım örümceğimin içerisinden. 5 zincirimi çektim. Yine baş almadan battım arkadaşlar. 4 tane oldu. Şimdi bunu 5'e tamamlayacağız. 5 zincirlik 5 tane kirpik oluşturuyorum. Şu şekilde. Şimdi buradan sık iğne ile direkt ilk yaptığım trabzanın altına batıyorum. Buraya tutturuyorum. Buradan aşağıya doğru sık iğne yaparak iniyorum.
4, şöyle 5 tane sık iğnem oldu. 6. sık iğnemi trabzanımla aynı olan kutucuğumdan batıyorum şu şekilde. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Son bir tane daha yapayım arkadaşlar. Birazcık ipimi fazla sarayım. Bir kez baş aldım. Bir tane kutucuk atladım. İkinci kutucuğumdan battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. 4 tane zincirimi çektim. Battım trabzanımın altından. Burada bir yuva oluşturdum. Yani kirpik oluşturdum. Aşağıya doğru 5 tane sık iğnemi sığdıracak şekilde iniyorum. Şöyle 4 ve 5. sık iğnemi yaptım. 6. sık iğnemi kutumla aynı olan, trabzanımla aynı olan kutuma battım. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Bir kez baş aldım. Bir tane kutucuk atladım. Yine ikinci kutucuğuma batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 şeklinde çıktım. Bir tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada bir örümcek yapıyorum. Örümceğimi yapıp kirpiğime sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çekip modelimin ön tarafını tekrar geri çevirdim. Şimdi bu telleri, iki teli altta kalacak ilmeğimin, bir teli aşağıda kalacak şekilde sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Yine battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Aynı yuvamdan batıyorum. 5 tane kirpik oluşturdum. Şimdi 6.'yı aşağıya batarak aşağı iniyorum. Sık iğnemi yani. 2, 3, 4. Burada 5 tane sık iğne yapıyorum. 6. sık iğnemi kutumun altından batıyorum. Şöyle göstereyim ben size.
Modelimiz bu şekilde kalıp gibi de duran bir model arkadaşlar. Gerçekten hem çıtı pıtı hem de kalıp gibi duruyor modelimiz. Herkesin yapmasını tavsiye ederim ben bu modeli. Ben hemen hızlıca kalan kısmı tamamlayayım. Anlaşıldığını düşünüyorum. Bu kısmı da tamamlayayım. Çoğaldığında nasıl görünüyor onu görelim. Evet arkadaşlar, modelimizin çoğalmış hali de bu şekilde. Çıtı pıtı, böyle küçük model sevenler için çok ideal olabilecek bir model. Çok tatlı durdu. Tek sırada insanı da yormayan bir model. Şimdiden yapacak olan herkese kolaylıklar gelsin diliyorum ben. Bu yaptığım modellerimin yakın fotoğraflarını Instagram sayfamda paylaşıyorum. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Yeni attığım videolarımdan haberdar olmak isterseniz eğer kanalıma videomun altındaki abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz ücretsiz. Bildirim zilini de açarsanız benim her gün attığım oya modellerimden haberdar olmuş olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.